Merhabalar. Ben taşralı bir yazar ve şair olarak taşra kavramı ve edebiyat üzerine, ayrıca Polat Onat'ın mektubu, taşralı bir yazar olarak yazdığı Varlık'ta yayınlanan mektubunu, taşra konulu, taşra ve edebiyat konulu sempozyuma gönderdiği o bilinen mektubu ve Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı'nda kullandığı bu mektubun bu filme neler kattığını veya bizim hayatımıza neler kattığını anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi en başta ben bu taşra kavramının nasıl anlaşılması gerektiğini anlatmak istiyorum. Taşra kavramı Osmanlı döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun bölgesel bölünmüşlüğüyle ilgili, bir idari bölünmüşlüğüyle ilgili bir tanım. İstanbul dışında, yani başkentin dışındaki her yer, Anadolu'nun her yeri İstanbul'dan çıktığınız andan itibaren taşradır. Aslında bu ifadeden yola çıkarak taşra edebiyatı kavramını ortaya atmışlardır ve bu İstanbul'da özellikle edebiyat çevrelerinde İstanbul'un dışındaki yazar, çizer, okur, yayıncılar için taşra kavramı kullanıla gelmiştir. Onlar da, gerçi bu İstanbul'un dışında bu taşra kavramı, taşralı kavramı kullanılan bir şey değil. İstanbul'da kullanılan bir kavram. İstanbul'un dışında bir taşralı şair sözü yok. Yani dergiler içinde geçerli. Türkiye'nin pek çok yerinde edebiyat dergileri, kültür sanat dergileri yayınlanmakta, sergiler açılmakta. Ancak hiçbirisinin taşra kavramıyla ilişkilendirilmesi söz konusu değil. Şimdi Ahlat Ağacı'ndan önce ben Nuri Bilge Ceylan'ın, örneğin örnek veriyorum, Kuru Otlar Üzerinde filmin, özür dilerim, Kuru Otlar Üstünde filmi Anadolu'da bir köy okulunda geçiyor. Ve köy okulunda o çevrede Doğu Anadolu'da yaşanan çelişkiler, toplumsal çatışmalar işleniyor. Yine Ahlat Ağacı'nda da kişisel, bireysel bir bakış açısı varmış gibi gözükmesine rağmen taşra kavramının yanında bir sürü toplumsal olay ele alınıyor. Şimdi Ahlat Ağacı filminde kullanılan, Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı filminde kullandığı Polat Onat'ın bir sempozyum, taşra ile ilgili bir sempozyuma gönderdiği, katılmadığını, o sempozyuma katılamayacağını, neden katılamayacağıyla ilgili düşüncelerini açıkladığı Varlık Dergisi'nde yayınlanan ve sempozyum kitabına giren mektup, Ahlat Ağacı filminde Bir yazar ve özür dilerim iki yazar arasında bir tartışmanın odağı oluyor. Genç bir yazar, kitabını yayınlatmaya çalışan, yazdığı romanı yayınlatmak isteyen bir yazar ve yine başka bir kitapları olan, kitapları yayınlanmış bir yazar arasında bu taşra kavramı tartışılıyor. Şimdi Polat Onat'ın İntihar Etmiş Bir Taşra Berberinin Şiir Kitabı ve Ön Sözü isimli postmodern, deneysel tarzda düşünebileceğimiz bir romanı var. Bu romanındaki şiirler Ahmet Yoksun isimli bir şaire ait. Şimdi bu Ahmet Yoksun'un Taşra Berberi, intihar etmiş bir taşra berberinin şiir kitabı ve ön sözü isimli bu kitaptan niye bahsedeceğimi, neden bahsedeceğimi anlatacağım. Şimdi Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı filmi, bu tartışma, Ahlat Ağacı'ndaki bu tartışma taşralı şair yazar, İstanbullu şair yazar ayrımı aslında Türkiye'nin en çok tartışma konusu olan derin bir konu. Bir taşra intihar etmiş bir taşra berberinin hikayesini anlatan bu kitabı, bu postmodern veya deneysel romanı ilk yayınlayan kişi Enver Ercan, Yasak Meyve Yayınları'nın yayınları, komşu yayınları, çeşitli öykü kitaplarını, şiir kitaplarını aynı ayrı bölümler şeklinde, ayrı dallar altında yayınlıyor. Komşu yayınları biliyorsunuz. Sıcak Nal gibi böyle onun alt yayın branşları var. Şimdi Enver Ercan böyle orijinal güzel örnek kitapları yayınlama konusunda hiç çekinmeyen bir, kendisi de şair olduğu için bu tarz kitapları yayınlama konusunda hiç çekince göstermeyen, edebiyat tarihine geçecek eserleri yayınlamayı çok seven bir yazardı. İmajı, böyle bir imajı vardı ki pek çok ödüllü veya ilk kitap, orijinal kitaplar yayınlamış bir yayın evi kurdu. Kitapları da orijinal bir kapak tasarımı vardı. Onun kitabı gördüğünüz, onun kitabın sadece renginden bile bu kitabın Yasak Meyve'ye ait bir yayın, onun yayınladığı bir kitap olduğunu anlayabilirdiniz. En azından benim için böyle. Bir Taşra Berber'in İntiharı kitabı da aynı bu şekilde Enver Ercan tarafından hemen yayınlanmış, değer verilmiş bir kitap. Şimdi ben kendi tespitim şöyle bir şey düşünüyorum. Ahlat Ağacı filminin senaryosu hala bizim aramızda devam ediyor. Çünkü o kadar gerçekçi, realist bir şey var ki, tartışma yaratılıyor ki o tartışma edebiyat çevrelerinde var olmaya devam ediyor. Filmin karakterleri değişiyor ama tartışılan unsurlar, özellikle taşra kavramı, taşra ve şiir, taşra ve roman kavramı sanki filmde bir sahneymiş gibi, yani iç içe giriyor. Gerçek hayatla filmin sahnesi iç içe girmiş oluyor. Bunu pek çok kafeteryalarda veya kitap kafelerde, çeşitli yerlerde tartışıldığını, bu konuyu edebiyat öğretmenleri arasında tartışıldığına tanık olmuş birisi olarak söylüyorum. Bize Ahlat Ağacı'nın bizde oluşturduğu imaj huzur. Ahlat Ağacı yazar için huzura kaçış, sessizliğe kaçış, yalnızlık duygusunu çağrıştırıyor. Ve aslında burada senaryoda hayatın o keşmekeşini, huzursuzluğunu, huzura kaçış, edebiyata sığınış gibi kavramlarla ele alıyoruz. Şimdi postmodern bir yaklaşım olması veya deneysel bir yaklaşım olması, Ahmet Yoksun'un içimizden birisi gibi olması, o kadar gerçekçi olması, naturalist, o kadar natural, doğal olması, Ahlat Ağacı'nın tartışmalarının o ortamın hayatta da devam etmesini sağlıyor bence. Film burada edebi anlamda, sanatsal anlamda bir amaca hizmet ediyor veya ulaşıyor. İzleyici açısından bu amaç gerçekleşiyor. Eğer siz bir edebiyat meraklısı, edebiyat sever olarak filmden istediğiniz bu ise, bu tartışmanın içerisinde olmaksa film gerçekten o tartışmayı dışarıdaki hayatta size yaptırıyor. Tanınmayan, kitapları yayınlanmayan pek çok yazar ve şairin olduğunu biliyoruz. Zaten Taşra'daki yazarlar ve şairler kendi dergilerini, kendi kitaplarını çeşitli yöntemler kullanarak taşrayı ilkel anlamından dışına çıkarak çeşitli şehirlerde çeşitli edebiyat dergileri yayınlayarak veya yayın evleri kurarak kendi kitaplarını kendi çevrelerinde okurlarla buluşturarak taşra kavramını bir şekilde yok etmeye başladılar. Taşra kavramı belli bir zaman sonra şairler ve yazarlar için bitmiş olacak. Çünkü internet, sosyal medya, e-kitap, internet basını gibi kavramlarla artık uzak diye bir yer yok. Okur için ve yazar için uzak veya yayınlanma isteği yok. İyi bir yazar internette de var olmaya devam edebiliyor. İyi, güzel, interaktif veya e-kitap veya çeşitli uygulamalar yardımıyla dergi okunabiliyor, kitap okunabiliyor. Kitap kavramı sosyal medya ile birlikte Türkiye'nin bütün topraklar, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bütün alanlarda taşra kavramını yok ediyor. İnternet taşranın o ezikliğini ortadan kaldırıyor. Hatta taşrada daha çok okuyan, yazan insana rastlamak mümkün.
Ahlat Ağacı isimli Sinan'ın Ahlat Ağacı isimli bir romanı var. Ondan şöyle bir şey çıkartmak istiyorum ben. Ahlat Ağacı'nın biraz önce belirttiğim sembolik anlamı ile taşra kavramının Sinan'da yarattığı anlam birbiriyle örtüşüyor. Çünkü Sinan hem bir yazar olma yolunda ilerleyen bir genç hem de köydeki çeşitli ailevi ve ekonomik sorunlarıyla uğraşan, hayatı da bir yönüyle yaşayan, gerçek hayatın da içerisinde var olmaya çalışan, kendini ifade etmeye çalışan bir yazarı bize çağrıştırıyor. Tartışmalarının bu taşralı kavramının, taşralı yazar kavramının bu kadar çok ön plana çıkması da aslında filmin konusunun zenginliğiyle ilgili bir olay. Yani Çanakkale'de iki yazar, Çanakkale'de çekildiği için söylüyorum bunu. Çanakkale'de işte sahilde geziyorlar. Çeşitli köylerde filmin sahneleri var. Taşra'daki bir yazarın neler yaşadığını yansıtıyor ve film bu nedenle Taşra'da devam ediyor. Ben biraz önce de söyledim. Ahlat Ağacı filmi Taşra'da devam ediyor. Yani film olarak değil, gerçek olarak devam ediyor. Filmle başlayıp Taşra'da tartışılmaya devam edilen bir hayat yaşanıyor. Taşralı yazarlar açısından. Ahlat Ağacı filminin bence benim en çok hoşuma giden yönü filmin sanki gerçekmiş gibi, gerçek hayatın bir parçasıymış gibi toplumun içerisinde filmin devam etmesi. Benim en çok ilgimi çeken şeylerden bu Ahlat Ağacı'na farklı olarak Adem Yoksun karakterinin, şiirlerinin ve ön sözünün aynı şekilde çok gerçekçi, toplumda çok gerçekçi, gerçekten var olan bir karakter olarak, yolda herhangi bir yerde karşılaşacağınız bir karakter olarak romanda bunu hissetmeniz. Ahmet Yoksun'un normalde herhangi bir zamanda herhangi bir yerde karşılaşabileceğiniz bir insan olması. Gerçekçilik anlamında çok insanı sarıp sarmalayan bir özellik. Gerçekten normal gerçek hayatta bir kitap karakteri olarak değil, bir edebiyat karakteri, edebiyatla ilgilenen bir insan olarak karşılaşabileceğiniz bir kişidir. Okuyunca ben böyle düşünmüştüm. Şimdi tabii ki Polat Onat'la ilgili de, Polat Onat'ın kitaplarıyla ilgili de ben kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Şimdi Polat Onat Bilim kurgu öyküleri yazan bir yazar. Bilim kurgu hepimizin de bildiği gibi bilimsel bilgilerin ışığında yazılan bir edebi tür. Gelecek tasavvuru yapmak ama yapılan, gelecek tasavvuru yapılan bir edebi tür. Yani gelecekle ilgili tasvirler, mekanlar içerisinde gelecekle ilgili tasvirler, mekanlar olan bir tür. Polisiye gibi, köy romanı gibi, macera romanı gibi, çeşitli veya metafizik roman gibi, fantastik roman gibi, fantastik türünü de içerdiği için bilim kurgu fantazya denildiğini de hepimiz biliyoruz. Deneysel olması açısından bir taşra, intihar etmiş bir taşra berberinin şiir kitabı ve ön sözü Türk Edebiyatı'nda farklı. Şimdi burada en önemli şey ön söz. Yani romanı anlatmak için romanın bir ön söz şeklinde olması, romanın o bölümünün bir ön söz olması, yani romanın bir ön söz gibi yazılmış olması romana farklı bir duygu katıyor. Yani okuyacağınız bir romanın ön sözü olur mu? Bunu düşünelim. Aslında bize bir ön söz okutarak romanı okumuş olmayı sağlıyoruz. Tabii sonra Adem Yoksun'un şiirlerini de okuyoruz. Taşralı yazarın gönderdiği mektup yayınlanarak aslında ne yapılıyor? Bu tartışılan kavramlar, taşra kavramı, ondan sonra merkez nedir? Yani şimdi edebiyatta taşra nedir? Edebiyatta merkez nedir? Şimdi merkez o yoksa taşra da olmaz. Ama siz merkez kavramını kabul ediyorsanız taşrayı da kabul ediyorsunuz demektir. Ve o zaman kime göre merkez, kime göre taşra, bunlar çok önemli tartışma konuları. Şimdi bazı dergilerin genel yayın yönetmenleri bu taşra, Anadolu, İstanbul ayrımını çok önemsiyorlar. Kendilerini de bu merkezin, edebiyatın merkezine koyma, bunun anlamı kendilerinin edebiyatın merkezi olduğunu düşünmeleridir bence. Konuları biz bir arkadaşımla konuşurken o bana dedi ki bu sosyolojik ve yönetsel bir bölünme ise taşra kavramı, merkez ve taşra kavramı yönetsel bir bölüm, idari bir bölünmeyi anlatıyorsa, ifade ediyorsa aslında Ankara merkezi, yani bu taşra İstanbul tartışması anlamını kaybetmiş, gerçek anlamında kullanılmıyor demektir. Bu kendisini merkeze koyan bir elit grubun kendilerine biçtikleri bir misyonun anlatımı olabilir. Çünkü idari bölünmeyle ilgili bir bağlantı yok. Elit bir grubun edebiyat konusunda kendilerini merkeze koydukları bir algı yaratılmış. Bu algı sonucu da insanların zihninde taşra ve merkez ve taşra kavramı algısı oluşmuş. Herhalde bu kavram bizim şu son dönemde edebiyatımızın en kısır tartışmalarından bir tanesi. Çünkü biraz önce de belirttiğim gibi internet ortamı, Google, sosyal medya, internet, interaktif dergicilik, interaktif kitap, eğitimler, interaktif eğitimler, Zoom eğitimleri gibi yüzlerce alternatif ne yapmıştır? Taşra kavramını, varlığını tehdit etmektedir. Çünkü taşra ulaşılamayan bir yermiş gibi algılıyoruz. O anlama geliyor. Taşra merkezden uzak yer. Böyle olunca tabii ki böyle bir gerçek yok. Şu anda böyle bir gerçeğin varlığından söz edemeyiz. Çünkü merkezden en uzak yere ulaşmanız bir Google arama motorunun varlığına dayanıyor. Siz herhangi bir edebiyat dergisini Türkiye'nin en kuzeydoğu ucunda da hazırlayabilirsiniz ve hatta yayınlatabilirsiniz. Kendi imkanlarınızla da olsa orada bir yayın evi kurup akademik, sanatsal kitaplar yayınlayabilirsiniz. Ya da interaktif ya da dijital kitaplar basabilirsiniz. Kitap evi kurabilirsiniz. Hatta kitaplarınızı interaktif yayınlayarak kitap olarak satabilirsiniz. Okura ulaştırabilirsiniz. Bu yüzden bu nedenle ben Ahlat Ağacı filminde kullanılan taşralı yazarın tartışmasının, taşralı yazar tartışmasının Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği film sayesinde hala toplum içerisinde yaşayan bir kavrama dönüştüğünü, bir filmin içerisinde çok başarılı bir şekilde iki yazar arasında normal hayatta devam edecek şekilde, tartışmanın normal hayatın içerisinde devam edecek şekilde ele alınmasının çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Sempozyum kitabında yer alan Onat Polat'ın mektubunun da, daha doğrusu Varlık'ta ilk önce yayınlandığı için Varlığın ismini de söylemem gerekiyordu burada. Gerçekçiliği, bir var olan toplumsal gerçek, toplumda yaşanan bir gerçekliği filme taşımak, filmdeki bir gerçekliği normal hayatımızda sürdürmek gibi çok güzel bir işlev gördüğünü söyleyebilirim.
Şimdi filmde biraz önce Kuru Otlar Üstüne romanından, filminden bahsetmiştik. Bu film çok etkileyici bir filmdi. Ben hala denk geldiğimde izliyorum. Bazen arada bazı bölümlerini tekrar izleme ihtiyacı duyuyorum. O hüznü, o Doğu illerinin hüznünü, Doğu'nun şiirini hissetmek için Doğu'da çalışmış bir öğretmen olarak bana çok şey anlatıyor. Bu film gerçek hayatta devam ediyor. İddiam bu anlamda Kuru Otlar Üstüne filminde de, filmi içinde geçerli. O filmde normal hayatın içerisinde sanki film değil de gerçek hayatta siz oradaymışsınız, yaşadığınız bir şeyi size anlatıyormuş gibi gerçekçi. Ben sinema konusunda bir bilimsel, yani bu filmin sinema açısından ele alabilecek bilgi birikime sahip değilim. Ama Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerindeki karakterlerle ve Ahlat Ağacı'nda kullandığı taşralı yazarın sempozyuma gönderdiği mektup bizim hayatımızın içerisinde var olmaya devam ediyor. Herhalde Nuri Bilge Ceylan'ı da çok önemli bir yönetmen, değerli bir yönetmen yapan şey de bu özelliği olsa gerek. Hem Ahlat Ağacı'nda ki insanlara hissettirdiği, tartıştırdığı konu hem de Kuru Otlar Üzerinde filminde ele aldığı, ele alış biçimi, gerçekçiliği, doğallığı, gerçeğe çok yakın olması Nuri Bilge Ceylan'ı iyi bir geleceğe kalan iyi bir sinemacı kılıyor. Teşekkürler.